Programlarımıza göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ediyoruz. Bugün yine birbirinden ilgi çekici sırların peşinde olacağız. Kadim Sırların İzinde programında Hazreti Zülkarneyn bugünkü konumuz ve tabii Yecüc ve Mecüc de var bugünkü konularımız arasında değineceğiz. Zülkarneyn'e değinip de Yecüc ve Mecüc'e değinmeden olmaz tabii ki. Peki geldiğinde neler oldu? Hazreti Zülkarneyn kimdir? Nasıl biriydi? Neler oldu? Nasıl oldu? Çünkü oldukça ilgi çekici ve merak edilen bir konu bu. Hatta Büyük İskender'in ve Pers Kralı ikinci. Kiros'un da Hazreti Zülkarneyn olup olmadığına dair bazı tartışmalar var. Bunlar üzerine de konuşacağız. Hatta Zülkarneyn'in Çin Seddi ile bir ilişkisi var mı yok mu? Bu da ilginç konulardan biri hocam. Bunu da konuşalım. İsterseniz en başından şu Zülkarneyn meselesiyle Hazreti Zülkarneyn'le ilgili konuşalım. Bir de bir bo- boynuz tarifinde bir boynuz meselesi var yanlış hatırlamıyorsam hocam, değil mi?
Evet.
Zülkarneyn'in.
Zülkarneyn, yani iki boynuz, Karneyn'in iki boynuz olduğunu ifade eden kavramlar var. Sebebi ne? Sebebi İncil'lerde Daniel kitabında ve Yeşaya kitabında Zülkarneyn'den bahsediyor ve bahsederken de iki boynuzdan bahsediyor. Sebebi ise Daniel peygamberin e, eski kitaplardan bahsediyoruz İncil'lerde.
Hı hı.
E, bir rüya görüyor. Gördüğü rüyada iki boynuzlu bir canlının bir kovalamasından bahsediyor. O kovalamasının rüyasını Cebrail Aleyhisselam üzerinden yorumladığında kendilerinin yıkılmış mabetlerinin, ki neresi orası? Mescid-i Aksa, Kubbetüs Sahra'nın olduğu mahal, komple Süleyman Mabedi, oranın yıkılmış olduğu halinin birisi tarafından, güçlü kuvvetli bir hükümdar tarafından, o boynuzdan kastedilen o, bir kişi tarafından izin verilerek yaptırılacağı ve zor günlerin biteceğini işaret etmesinden bunu ifade ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Biz de bunların hepsinden başlayacağız ama öncelikle şuradan bir Zülkarneyn Aleyhisselam'ı konuşalım.
Evet.
Haritayı şöyle bir geniş alalım İbrahim abi.
Mekan, hangi mekanlarda geçiyor olay?
Evet.
Önce oradan başlayalım hocam.
Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam çok ilginç bir şekilde dikkatimizi çekecek. Buraya arka tarafa da lütfen e, Kehf suresini alalım. Bütün program boyunca Kehf suresi seksen üç ile doksan sekizinci ayetler arasında gezeceğiz çünkü.
Evet.
Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam göreceğiz ki burada Kur'an'da kuzeye gidecek, güneye gidecek, doğuya gidecek, batıya gidecek.
Evet.
Acaba bu gitmiş olduğu kuzey ve güneyler, mesela kuzeyde Grönland'a mı gitmiş olacak? Yoksa güneyde Antarktika'ya mı gitmiş olacak?
Antarktika.
Yoksa batıda Atlas Okyanusu'na mı gelmiş olacak? Yoksa doğuda Hint Okyanusu'na mı gitmiş olacak? Bunların hepsi yorumların içerisinde olabilir.
Bu acaba hocam dünyanın kuzeyi güneyi midir tarife göre, yoksa mesela Mescid-i Aksa'nın kuzeyi güneyi batısı doğusu filan mıdır yani?
Olabilir mi? Yoksa ne de olsa kendisine özel bir nimet, sebeba diyor, kendisine büyük fırsatlar, imkanlar verdik diyor ayette, göreceğiz birazdan Kehf suresiyle. Acaba Allah ona çok özel bir teknik ve teknolojik imkan vermiş de o kuzeye giderken başka bir yaşam formunun olduğu bir gezegene, hatta daha ötesi Bir galaksiye mi?
Hmm.
Hatta daha ötesi, galaksilerin daha uç noktasındaki bir kara delikteki alana mı gitti? Acaba Kur'an'da birazdan göreceğimiz Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir set çektim dediği Ye'cüc ve Mecüc kavmiyle insanlık arasındaki set, hala daha bilimsel araştırmalarla keşfedilememiş olan kara delik ve ötesi midir? Şimdi bütün bunların hepsi yorum. Peki yorumları hipotezden tez aşamasına nasıl getirebiliriz? Altını elimizdeki ilk dönem kaynaklarından, sağlam verilerden destekleyerek.
Evet. Şimdi onun izini sürmeye başlayalım.
Şimdi
Yorumları ona göre netleştirelim hocam.
önce şöyle yapmamız gerekiyor. Kavram evet. çok geniş, detay çok fazla. Biz konuyu Peygamberimiz Aleyhisselam'dan alacağız. Neden? Mübarek Peygamberimiz Mekke'yi mükerremede. Hadi bize bir Mekke illüstrasyonuna götür İbrahim abi de biraz Mekke hasretimiz gitsin. on dört numaralı görüntü. İllüstrasyonu buraya verebilirsin. Bu Kehf süresi kalsın çünkü oraya evet. gideceğiz. Buraya verebilirsin illüstrasyonu. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke sokaklarında Mekkeli müşrikler onun aleyhine fazla bir şey söyleyemiyor Uğur Bey. Evet. El Emin dedikleri çünkü kişi o. Yani mesela çocuklarına birisine örnek verecekler ya.
Hı hı.
Mesela ailenizden birisi sizi birisine örnek verecek. Diyor ki ya işte Ali gibi ol, başarılı. İşte Veli gibi ol, ahlaklı. Cemal gibi ol, zengin.
Evet.
Ayşe gibi ol, kudretli vesaire. İşte bu arkamda görmüş olduğunuz Mekke'nin illüstrasyon hali, yani Peygamberimiz dönemindeki halini bizim de gözümüzde canlandıracak olan bu yapının olduğu yerdeyiz. Peygamberimizin aleyhine yalancı diyemiyorlar, sahtekar diyemiyorlar, düzenbaz diyemiyorlar. Bu bir peygamber için en önemli kriterdir. Ne yapabilirler? Onu toplum katında rencide edecek bir şeyler arıyorlar.
Hı hı.
Hasta diyorlar mesela. Sara tutuyor diyorlar. Hani vahiy geldiği zaman titriyor ya.
Evet.
Ama herkes bakıyor ki hiç alakası yok. Diyorlar ki bu sihirbazdır. Çünkü söyledikleri karşıdakileri çok etkiliyor. Yani mesela adam çok gaddar bir kimse. Bir Müslüman oluyor, yumuşacık bir insan oluyor. Adam mesela çok cahil ve sadece kendini düşünen egoist bir insan Müslüman oluyor, herkese karşı şefkatli bir hale dönüyor. Yani muhteşem bir dönüşüm yapıyor. Bu adam sihirbazdır diyorlar, başka bir şey diyemiyorlar. Bir şey daha arıyorlar. Onun bilgilerini çürütme ya da bilmediği yerden sorma. Bazen cemaatler, topluluklar iki soru sorar hocaya. Kimisi öğrenmek için, kimisi de benim bildiğimi hoca biliyor mu tartayım diye. Birisi de vardır hocayı tufaya getireyim de biraz eğlenelim diye.
Terse düşürmek için sorar.
Şimdi Mekke sokaklarındayız, buradayız.
Evet.
İbrahim abi dursun burada.
Burası Safa Tepesi, karşısı Merve Tepesi.
Evet.
Burası Kabe-i Muazzama, Darun Nedve, Peygamberimizin evinin olmuş olduğu Merve Tepesi'nin eteklerindeki Hatice annemizle beraber yaşadığı ev. Şöyle izninizle ceketimin arasını, düğmesini açmış olayım. Buradaki evler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sokak sokak dolaşmış olduğu mahalleler. Mekkeli müşrikler Peygamberimizi rezil etmek istiyorlar, toplum katındaki itibarını sarsmak istiyorlar. Bunun için birçok bahane arıyorlar. Bunlardan bir tanesi de diyorlar ki bu kime mensup olduğunu söylüyor? İbrahim Aleyhisselam'a. Millete ebikum İbrahim. Hı hı. Peki İbrahim kim? E bizim Kabe'mizi yapan, bizim fal oklarından ok çeken İbrahim. Ama bizim İbrahim'in o İbrahim olmadığını söylüyor. Kime daha yakın anlattıkları? Ehli kitabın Medine'deki Yesribli Yahudilerin. Öyleyse biz Yesrib'ten bilgi desteği alalım. Muhammed'in Aleyhisselam bilemeyeceği şeyleri ona soralım, rezil edelim, itibarını düşürelim diyorlar.
Evet.
Medine'ye Nadır bin Haris ile Ukbe bin Ebu Muayt'i gönderiyorlar. Medine'ye götür bizi İbrahim abi şimdi buradan. İllüstrasyonla. on beş numara. on beşten sonra bir daha on dörde döneceğiz ama İbrahim abi. Şimdi on beşe gidiyoruz. Medine'ye geliyorlar. Tabii o zaman da Medine'de Beytül Midras var. Medine'deki Yahudi alimlerinin ilim halkalarının olduğu yer. Beni Nadir, Beni Kureyza Yahudi alimleri oradalar. Hatta Peygamberimiz Medine'ye hicret ettikten sonra o Beytül Midras'ta bazı Yahudi alimleriyle müzak-, e, karşılıklı diyalogda bulunuyor. Ama onlar Peygamberimizin peygamberliğini bildikleri için çatışmaya girmekten uzak durmak istiyorlar.
Evet.
Bizi hemen sağa doğru götür İbrahim abi, sağa doğru. İşte Medine sokaklarını görüyorsunuz. Buradalar. Diyorlar ki ona söyleyin. Bu evlerden bir tanesinin olduğu yer, çünkü burası güney kısmı, Beytül Midras'ın olduğu yer.
Hı hı.
Beni Nadir Yahudileriyle Kureyzaoğullarının arasında bulunan bir yer. Biz bunu nasıl anlarız peygamber olup olmadığını ya da daha açık ifadeyle nasıl bunu rezil ederiz? Dertleri o.
Hı hı.
Üç şeyi sorarlar. Derler ki şu üç şeyi sorun. Bilirse peygamberdir, bilmezse değildir.
Allah Allah.
Nedir bu soru? De ki onlara, gençlerin hayatını sor. Ne oldukları, ne yaptıkları belli olmayan gençleri sor.
Bu Kehf suresinde geçen gençler değil mi?
Bravo, bak hemen siz anladınız.
Yedi uyurlar. Evet.
Evet, neden? Çünkü konuya aşık, aşinasınız. Sonra ruhu sor.
Evet.
Ruh hakkında bilgiyi sor. Ruh nedir? Mahiyeti nedir? Ne yapar? Neye bağlıdır? Enerji midir? Yaşam mıdır? Yaşam formu mudur? Nedir? Bunu sor. Son olarak da en doğuya ve en batıya hükmeden o yönetici, idareci, muktedir kral kim? Onu sor derler.
Hı hı.
Medine'den ayrılırlar, Mekke'ye gelirler. Mekke'ye geldiklerinde, İbrahim abi sen de istersen Mekke'ye gel. Mekke'ye geldiklerinde Peygamberimiz Aleyhisselam'ı görürler halkın arasında.
Evet.
Hani bir şey öğrenmek istersen iyi niyetli bir soru sormak isteyen şöyle yapar.
Uğur Bey müsait misiniz? Müsaitseniz size bir sual arz edebilir miyim? En nazik ifadeyle.
Evet.
Herkesin yanına ayrılsınız ya Uğur Bey. Böyle böyle bir şey var da ne diyorsun dersiniz. Bu iyi niyetli bir sorgudur.
Evet.
Kötü niyetli bir sorgu şudur. Uğur Bey gel şu meydana gel hele gel şu meydana. Meydana geldi mi? Herkes buraya baksın. Uğur Bey'e bir şey soruyorum. Uğur Bey kimdir bunlar bunlar? Bu tamamen art niyetli.
Evet.
Karşıdaki kişiyi rencide etmek, rezil etmek üzere bir sorudur. Mekkeli müşrikler bunu Kabe'nin meydanında Peygamberimiz ne yapıyordu?
Bu medyatik bir iş hocam. Medya, halkın önünde yani. Me- medya önünde, kamuoyu önünde çalışma.
Bravo. Kamuoyun, kamuoyu rezil etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Burada şurası Rükn-i Yemani, burası Hacer-ül Esved, burası ise Hicri İsmail. Peygamberimiz burada ibadet ediyor Mekkeli müşriklerle karşılaşmamak için. Aynı zamanda Mescid-i Aksa'ya da doğru kıble olduğu için orada namaz kılıyor.
Hı hı.
Peygamberimizin yanına geliyorlar. İnsanların aşina olduğu bir yerde.
Hı hı.
Bu üç soruyu peygamber sen bize söyle diyorlar.
Evet.
Size diyor söyleyeceğim bunu. Yarın gelin size söyleyeyim diyor. Çünkü vahiy bekliyor, vahiy gelmiyor.
Hmm.
Peygamber aleyhisselam o zor süreçte, o sıkıntılı ortamda yarın oluyor ve bir şey yok. Vahiy yok.
Hmm.
İmtihanı gördünüz mü? Çünkü neden? Ayette karşımıza çıkacak ki, diyecek ki sana bir şey sordukları zaman İnşallah Allah dilerse, Allah izin verirse, hadi bir kelimeyi düzeltelim yeri gelmişken. İnşallah değil. İnşallah değil. İnşallah da değil. İnşallah. Doğrusunu söyleyelim.
İnşallah. Evet.
İnşa dilerse, kim dilerse Allah, Allah.
Evet.
İnşa Allah olacak şekilde de diyor.
Evet.
Sonra cevaplar geliyor. Kehf suresindeyiz. seksen üçüncü ayette şimdi sıra geliyor. Öncesinden kimde bahsedecek? Öncelikle Eshab-ı Kehf'ten bahsedecek.
Evet.
Eshab-ı Kehf'i anlattıktan sonra yes'elûneke anir ruh, ruhtan bahsedecek. Sonra ise buraya geldik. Estağfirullah.
Zülkarneyn'den.
Ve yes'elûneke an zil karneyn. Sana Zülkarneyn hakkında soru soruyorlar. De ki size onunla ilgili bir parça okuyacağım.
O üç sorunun içinde Zülkarneyn var mıydı?
En sonunda dediler ya, en doğuya ve en batıya hükmeden hükümdar.
Mıydı? Ha, orada Zülkarneyn'i kastediyorlar.
Evet, kastediyorlar.
En doğuya ve en batıya hükmeden hükümdar kim?
Şimdi bunu kimden öğrendi bu bilgiyi? Sıradan bir Yahudiden öğrenmediler. Beytül Midras neresi? Yahudilerin belli seviyedeki ilim halkalarının oluşmuş olduğu en üst seviye. Yani artık sadece ilim ehlinden olan üst seviyedeki insanların anlayacağı konuların konuşulduğu konular. Bizim olan, yani Ahmet'i kendi evlatlarını tanır gibi tanıyan gruplar.
Kutsal kitaplara hakim kişiler büyük ihtimalle. Evet. Hmm.
Bakara suresinde, Araf suresinde E, anlatılan diyor ya, ya'rifûne kemâ ya'rifûne ebnâehum. Kendi evlatlarını tanır gibi o peygamberi tanırlar.
Evet.
Ama kibirlerine, gururlarına yediremezler diyor. İşte onlar.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.